Şimdi o bir saniye, rakibimiz birazcık professional arkadaşlar. Çünkü kendisi on beş seviyelik iskeletlerini bıraktı. Bakın iskeletleri on beş seviye yapmış rakibimiz. Demek ki birazcık elitçiklik var bu adamda. Ben bunu dur. En geriden şunu atalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Öyle boş boşuna yıldırım atmaya... O neydi şimdi be? Ama biz ne oynuyoruz? Dur. Tabii ki de Pekka oynuyoruz. Koç bizi son alır mı cadıyı? Alır mı? Alır mı? Almadı. Hmm. Şimdi yıldırım bizim elimizde kalsın arkadaşlar. Hala kalsın. Hiçbir şey harcamıyorum. Bırakalım o Pekka'yı, bakalım nasıl savunuyor. Neler de savunuyor. İyi bari elit seviyelerde değilmiş en azından. Biz tabii ki burada e, mükemmel şövalyemizi kullanacağız. Abi şu bina oynayanlar, kulüp oynayanlar kimler seviyor şunları? Ben hiç sevmiyorum. Eee... Onu niye attım ki oraya ben? Yanlışlıkla valla elim öyle onu attı öylesine. Olur abi olur. Olur yeriz. Şöyle bir yavru ejder bırakalım. Abi ben bunun kulübesinde mi uğraşacağım? Maç mı yapacağım ya? Bu ne ya? Şunu atalım şuraya şöyle peşin keş. Oh be. İçimin yağları eridi abi. Adam bütün uyuz kartları almış bu arada. Hem uçan makine almış, hem yaşlı cadı almış, hem de arkadaşlar şey almış. Ee, neydi onun adı? Kulübe almış ya. Hem de Goblin kulübesi. Pıt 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 vuruyorlar. Ama hasar takısına yak- yaklaştım rakibe. on beş seviye olmasına rağmen. En geriden yollayalım biz yine şunu. Abi işte şu yıldırım elime tutmam gerekiyor benim. Koç binicin mantak yapabilmem için arkadaşlar. Ya sen dur bakayım şurada şöyle ya. Bu, bu ne şimdi ya? Gel bakayım şöyle. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Abi o okçuyu vermek istemiyordum ya. Şu an çok acayip fevri oynadık. Yani daha önce hiç bu kadar fevri oynadığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir yavru ejderha bırakalım. Ee, ona şunu yapalım arkadaşlar. Yavru ejderha odaklansın o. Ee, tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O şeye yıldırım harcamak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir okçu atalım oraya. Abi çıldıracağım şimdi. Her şey uzakta kaldı bana. Ey Allah'ım ya. Ya al sana yıldırım. Abi kulem gidiyor adama şey yapacağım diye bir saattir. <laughs> Bedavaya kule verdik ya. Fark ettiniz mi? Allah Allah. Çıldırdım ya. Vallahi sinir oldum. Ee gitti maç.
Of. Ama bu destenin şöyle bir yanı var arkadaşlar. Atak kartı olmasa da her şeye karşı bir çaresi var. Hemen hemen. Yani bütün böyle ağır denebilecek kartların hepsine karşı bir çaresi var. Rakibimiz başlamak istemedi. Bari ben başlayayım en geriden. Valkürümle. O da aynı anda başladı. Mezarlık olabilir. İnanın mezarlığa bile bir çaresi var. Bakın e, öyle büyüsü falan da yok bu arada. Destenin herhangi büyüsü de yok. Ama ne hikmetse ee, eğer kartları düzgün biriktirirseniz gerçekten iş yapıyor. Düşünsenize Mega Şövalye'yi, Mini Pekka'yı, Valkür'ü, işte Mega Minyon'u aynı zamanda e, buraya bıraktığınızı, biriktirdiğinizi bence mükemmel olurdu ki mükemmel de oluyor. Umarım o mükemmel anları tekrardan yaşayabiliriz. Şöyle bir hemen bir dev iskelet bırakalım Valkür çok fazla yaklaşmadan bize. E, güzel. Şu an bekleyeceğiz arkadaşlar. Rakipte ne var ne yok onları göreceğiz. O alev topu birazcık fevri gibiydi. Ama yine de sıkıntı yok. Valkür onları alır mı? İki, iki tanesi de patlayacak zaten. Yani fena değil. Biz Mega Minyon'u yine bırakalım şuraya. Çünkü bir tanesi vuracak onların. Tamam. Rakip alev topuyla bize hasar verdi. Bizim herhangi bir, yani şu yıldırımı, yıldırım harici başka büyümüz yok. Biz herhangi bir hasar veremedik rakibe. Yine en geriden şöyle başlayalım. Bakın büyümüz bile ağır bu arada hani. Öyle çarpmaymış, tomrukmuş falan almadım. Diğer kartlar gibi ağır olsun istedim. Ee, tamam. Şimdilik gayet iyiyiz bence. En geriden yollayacağım Mini Pekka'yı. Valkyrie'nin arkasını desteklemeyeceğim. Zaten oradaki buz büyücüsü onun için bir şey değil yani. İki vuruşa gidiyor. Şimdi burada ben yıldırım atacağım ama oraya bir kart atmasını bekleyeceğim. Güzel. Hemen şöyle bir yıldırım atalım. Mükemmel. Bence mükemmel. Valkür ölmeseydi iyiydi ama olsun. Onu alır mısın Mini Pekka? Yok almaz. Yok yetişmedi cana. Hemen bir silahşör bırakalım. Yine alev topu gelebilir buraya. Bakalım atacak mı? Bu arada rakibin hem alev topu hem okları var. İkisi de aslında biraz büyük büyü gibi. Yani oklar tam büyük gibi büyü değil ama biraz ortanca bir büyü. En geriden şöyle dev iskeletle başlayalım. Köprüden bir şey bırakabilir. Tamam, sıkıntı yok. Biraz daha bekleyelim. Aynen öyle. Hemen şöyle hepsinin altını birden kafasına bir mega şövalye atalım. Birinci iki tane vuracak galiba. Aynen iki tane vurdu. Üçüncü vurma. O kadarı biraz abartı olurdu. Şimdi şöyle bir mega minyon bırakalım. Tekrar şöyle bir şey atalım. Şöyle bir köprüden şunu yollayalım. Tamam. Onlar bombaya falan gider mi? Yok. Orada bir şeyler öldürüyor ama onu anlamadım. Tamam güzel. Hemen bir mini Pekka. Önüne bir tane Valkür atalım. Çünkü bir atağa gitmemiz lazım. Oradaki elektro büyücünün geride kalması için arkadaşlar. Oraya Valkür atacak muhtemelen ama nasıl atacak bilmiyorum. Tamam güzel. Şöyle bir tane yıldırım atalım oraya. Mini Pekka vurması lazım çünkü binaya Mini Pekka'nın. Vur bakayım Mini Pekka. Bakın <laughs> deste böyle bir deste işte. Biraz barzo denebilecek bir deste. Ama sabırlı oynamanız ve kartları biriktirmeniz gereken bir deste. Aha dev sandık geldi. Yani dev deste dev sandık. Ee, iki tane bu arada bayağı bir sandığımız birikmiş. Bunları bir gün açarız. Bana bir kupa kasmadık. Kupa çıkmadık. Bir şey olur orada. Neyse. Ha çıkmışız.
Şimdi en geriden burada Mega ile başlayabiliriz arkadaşlar. Çünkü e, mini Pekka'yı harcamak istemiyorum köprüden bir yerden şey gelir diye. Şunu harcamak istemiyorum alan hasarı ve işte vesaire vesaire diye. Bu ara sağ kuleye biraz hasar alacağız gibi. O yüzden almamak için şöyle şuradan bir Mega Minyon bırakalım. Biraz bir tık daha sol kaleye bırakabilirdik. Evet, bugün hem bina kartı hem şey geliyor. Hem kulübeci hem şey. Şey şey neydi onun adı? Ee, buz büyücüsü geliyor. Şimdi Mega Şövalye çıkardık elimize. O birazcık kötü oldu ama sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle yapalım. Adamın bina kartı bize biraz sıkıntı. Onu bizim atak yönümüze doğru çekmemiz lazım ki iş yapalım. Hem yıldırımımız iş yapsın hem ee, bizim kulemize hasar vermesin. Tamam, güzel bir alev topuydu. Kabul edelim. Güzeldi. Şimdi biz yine tabii sakin oynayacağız arkadaşlar. Sakinliği bozmayacağız. Bir bakalım bina kartı atarsa buradan bırakacağım bunu. Kullanıyor mu? Kullanmadı. Neyse biz tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Mini Pekka'yı harcamamız lazım. Rakibin elit barbarları gelebilir buradan. Bakın en geriden e, Kraliyet Devi oynuyorsa köprüden elit barbarı bırakacaktır. O yüzden elimizdeki şu silahşörü şey Mega Şövalye tutalım. O ara şuradan şöyle bir silahşör e, yollayalım. Güzel, güzel. Güzel bir silahşör. Tamam, başka bir şey harcamayacağım oraya. Bir bekleyelim, bekleyelim. O kadar vursun artık. O kadarın önemi, önemi yok. Ee, tamam, şöyle geriden bir mega minyon bırakalım. Soldan gideceğim arkadaşlar. Çünkü oradakiler zaten birçok şey halledecektir. Savunacak için mega şövalyem var savunmak için. Şunu atalım önüne. Tamam. Tamam. Elit barbar gelecek muhtemelen sol tarafa. Hemen bir tane mini Pekka. Şöyle tersten bir silahşör hem minyonlar için hem kraliyet devi için. Bu arada sola güzel hasar çıkardık. Çaktırmayın. Mini Pekka gidiyor sağdan, oraya bir şey atması lazım. Atabildim mi? Hemen bir yıldırım atarım oraya. Güzel, bence iyiyiz, bence iyiyiz, bence iyiyiz. O bence vurmaz kuleye elit barbar. Tamam. Şimdi sağlı sollu hasar verdik. Ben aslında istemediğim bir şey benim bu. Bir tarafa doğru gitmem gerekiyor. Çünkü rakip bayağı hasar verdi. Ee, buraya Valkyrie mecburen kullanacağım arkadaşlar. Çünkü hasar almak istemiyorum. Çok az çok az hasar veriyor. Ee, tamam. Şöyle havadan bir mega minyon bırakalım. Destek sağlasın bizim şeye. Ee, aslında şu an biraz yanlış oynuyoruz. Niye biliyor musunuz? Kartları biriktiremiyoruz arkadaşlar. Kartları biriktirememek bize sıkıntı yaratıyor. Alev topunu kullandın. Şöyle bir yavaştan gelmemiz lazım oraya doğru. Tersten bir elektro büyücü bırakalım. Şuradan bir mini Pekka bırakalım. Peşinden bir mega minyon bırakalım.
Yani fena değil. Fena değil. Kartları biriktiremedik ya. Kartları biriktirmemiz lazımdı bizim. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle bir dev iskelet bırakalım ortaya. Abi adamın şu binası beni deli edecek ha. Ama pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Tamam, yapacak bir şey yok. Sağdan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kuleyi kaybedemeyiz. Mecburen buradan ilerleyeceğiz. Şimdi rakibin de alev topu falan var ama bir dakika. Bir saniye. Alev topunu kullanacak muhtemelen. Dur. Oraya bunu kullanmak zorundayım. Dur. Atla artık. Çok vurdu be. Aldı kuleyi. Aldı aldı. Aa, yapma ya. Nerede hata ettik? Hata ettim, size yeri söyleyeyim. Yok yere köprüdeyken e, kartların arkasını destekledik. Yine unuttum yani şu desteğin olayını. Desteğin olayı şu. Sakin oyna. Kartların hepsini birden biriktir. İki tane kartı biriktirmeyle olmuyor. Aa, kar, adam şey çıkmamış. yedi bin beş yüze çıkmamış. Ama yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Zamanda ben yedi bin dört yüz doksan dokuzdaydım. Ama adamlar maçı bana salmamıştı arkadaşlar. O yüzden. Şimdi evet, oklarımız yok. Biraz sıkıntı. Bekleyelim. Hemen şuraya bir silahşör bırakalım. Tak, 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 tak. Tamam. Silahşörü biraz erken bırakmış olabiliriz ama en azından aldık. Ee, şöyle en geriden bir mega minyon bırakalım. O vuracak bir tane. Ah be, vururdu aslında. En geriden tekrar dev iskelet. Full her şey en geriden bakın. Bu desteğin şöyle bir güzelliği var. Bir de ra- rahat kafa maç yapıyorsunuz. Yapacağınız tek şey her şeyi en geriden bırakmak. Birikene kadar. Evet, rakibin de havai fişekçisi erken geldi ha. Teşekkürler ana kulemi açtığın için. Tamam. Şöyle bir elektro büyücü atalım. Bir tane daha. Alırsın sen. Adam havai fişekçi gereksiz aşırı savundu. Hmm. Destesi biraz hızlıymış. Vur ona bir tane. Tamam. Şimdi iki tane vurur o. Bir tane daha vur. Tamam, gayet iyi. Artık en geriden mega şövalyemize başlayabiliriz. Rakibin desteği anlamadım bu arada. Herhalde hızlı bir şekilde havai fişekçi ve kara prense vurmaya çalışıyor rakibim. E, kasırgasını kullanarak. Artık ben yıldırımı atarım yani rakibin havai fişekçisine. Ama biraz daha bekleyelim. Tamam. Şöyle yıldırım atalım abi. Oraya bir şey daha atar o. Atman lazım. E yıldırım niye gitmedin ki? Yıldırım... Ah. E bu kadar geç giderse abi yıldırım tabii ki de atlamaz yani bizim şey. Neyse, önemli değil. Hiç önemli değil. İnternet mi gitti? Ne oldu anlamadım. O ara bir şey çok geç gitti attım şey. O havai fişekçiyi boş vereceğim abi. Ben bildiğiniz gibi sakin sakin oynayacağım. Bütün kartları biriktirmeye çalışacağım. Hepsini birden. E, tamam. En geriden slasher. Sakiniz. Sakiniz.
Ee, ama bir dakika ya. Şu havai fişek çok büyük sıkıntı yaratıyor bize. Şunu atalım. Havai fişekçiye bakın. Bütün kartların hepsini aldı resmen. Adamın desteği çok beğendim bu arada. Ben bir hızlı deste hayranı olarak. Bu deste yalnız yıldırım yerine ok gidermiş, ben size söyleyeyim. Dur. Kuleyi görmesin o, gördü galiba çoktan. Şöyle dikkatini dağıtalım. Abi adam desteği çok beğendim ya. Havan harici hepsi çok güzel. Şöyle yapalım. Adam havai fişekçi olan zaafımızı anladı. Ve sürekli olarak onu yolluyor. Mini Pekka gitsin arkadan artık. Mini Pekka hiç kullanmamış bile olabilirim. Mini Pekka şeyleri atacak tabii. Abi adam, adam hiçbir şey yapamıyorum. Çok hızlı destesi var. Ya şunu atacağım artık oraya. Güzel, güzel de, güzel de. Havan bir tane vuracak maalesef. Havanı çeviremediği için en geriden başlayacağım arkadaşlar. Bütün kartlarımı biriktirmem lazım. Dur. Onlar vurmasın. Ee, tamam. Abi şu yıldırım şey havai fişekçi beni deli etti ya. Vallahi deli etti. Dur bir saniye. Yıldırım atacağım oraya yine. Yıldırımdan başka bir çare yok abi oraya. Ya yıldırımı... Neyse sıkıntı yok. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel bence. Abi şu <laughs> havai fişekçi deli etti beni. Vallahi geliyorum köprüden möprüden. Bu ne böyle ya? Ey Allah'ım şunu yapacağım artık. Abi havai fişekleri hakikaten deli etti beni. Şunu atacağım. Oraya şey atacak. Aynen öyle. E, alev topu atacak, bitecek zaten. Adam destek güzelmiş. Havan haricinde. Havanı biliyorsunuz oynamasını sevmiyorum. Bu arada adam hak etti. Hak ede hak ede aldı şu kupayı. Harbi hak, hak ederek aldı. Destesini sevdim. Ama havai fişekçisi beni deli etti. Keşke o kalsaydık desteğe. Bak unuttum. Neyse olsun. Ee, şöyle en geriden Valkür'le başlayalım. Barça. Barça mı? Türk mü acaba rakibimiz? Tamam. Yine en geriden bir silahşör atalım.
Aslında burada silahşör şuraya atabilirdik yani şunu almak için ama. Neyse biz geriden atmaya devam edelim arkadaşlar. Ona tabii ki de Mega Şövalye atacağım. Biraz bekleyelim. Şöyle bir Mega Şövalye atalım. Tamam, gayet tam zamanında. İki, hiçbir hasar almadık farkındaysanız. Mega Şövalye de almadı. Silahşör de almadı. Güzel. Güzel. Yıldırım elime tutuyorum. Ne atacaksın oraya? İnterneti mi gitti yoksa saldın mı? İksirin olması lazım yani. Adam saldı herhalde arkadaşlar. Tamam, bunu hızlıca yenelim bu e, maçı. Hızlıca geçelim. Bu arada rakip on beş seviyemiş. Herhalde o yüzden şey yaptı. on beş seviye olarak e, kendini yakıştıramadı galiba bu kadar hızlı e, geri dönüş almaya. O yüzden saldı gitti. Şimdi e, buradan bize otuz kupa geldi. Çok hızlı bir otuz kupa. Hemen bir daha giriyorum maça. Diyor. Acaba ne diyor? Şimdi arkadaşlar burada Mega Minyon'a başlayacağız. Mega Şövalye'yi hemen çıkarmayacağız. Mini Pekka'yı hemen çıkarmayacağız. Mesela bu tarz şeyler için. Ee, tamam. Burada gerçi elektro büyücü de atabilirmişiz ama neyse. Okey. Şimdi rakibimiz muhtemelen bait deste oynuyor. Ama biraz farklı. İçinde elektro büyücü de var. Hmm. Tamam, güzel güzel. Tam şöyle ortaya atacağım bunu. Durun bakalım. Tamam, güzel. İki tarafı da aldık. Hatta gideriz oraya vururuz. Oraya bir şey atmak zorunda. İki tane vurur en az. Yıldırımı harcamıyorum. Harcamayacağım. Fevri oynamaya gerek yok. Ee, şöyle bir tane silahşör bırakalım. Güzel. Güzel zamanlama. Dur bakalım büyücü orada. Yıldırımı falan var mı bakalım rakibin. Dondurması varmış. Ee, iskelet oraya şey atacak. Çete mete atacak ya. Çok rahat savunur ama iksir yokmuş. Tamam, güzel. Silahşörümüz de ölmedi. Gayet iyi. O felaket biraz geç kalındı ama. Gider mi bir ana kulesine? Gider mi? Yok. Patlama hasarı yok. Geçti. Alamaz. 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 Şimdi biz yine en geriden Valkyrie'yle başlayalım. Rakibi bu arada ben birçok karta e, ek-, ekarte edebiliyorum bütün kartlarını. Hem e, elektro büyücüm var. Şöyle bir elektro büyücü. Hem silahşörüm var. Hem mega minyonum var. Yetmediği yerde yıldırımım var. Bu rakibi çok rahat yeneriz diye düşünüyorum. Eğer başka bir sürpriz çıkarmazsa bize. E, oraya bir kart atarsa yıldırımı atarım. Onun haricinde atmam arkadaşlar. Bir bekleyelim. Tamam. Şöyle bir mini pekka atalım geriden. Şuradan şöyle bir e, şunu atalım. Şunu da atalım. O kulenin gitsin istemiyorum.
Tamam. Bir tane vuracak o yine de. Hatta orayı aldı o. Ee, tamam güzel. Güzel. Mini Pekka vurur iki tane. Hiç vuramadı. Hiç vuramadı. Şimdi onu bırakacağım abi. Şöyle geriden bir dev iskeletle başlayalım. Bu adama sağlam gitmemiz lazım. Biliyorsunuz ki destemizde bir atak kartı yok. Sağlam bir şekilde gidip e, rakibi elememiz lazım. Valkür. Yıldırım bekletiyorum büyücüsü için. Hemen bir elektro büyücü. Güzel. Hemen bir yıldırım oraya. Olur yavrum. Ya bir şey diyeyim mi? Ben biraz fevri oynayacağım arkadaşlar. Ama yanlış oynadık ya. Mini Pekka'yı geriye koymamız lazımdı. Ee, buradan buradan maçı vermek istemiyorum. Dur bir saniye. Köprüde önünü keselim onların. Tamam. En geriden şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Güzel güzel. Fena değil. Fena değiliz. Fena değiliz. Hem adamı kuleye vuruyoruz hem de savunuyoruz. Or Hayır! Abi ortaya kra- dev iskelet atıyorum sanıyorum. Boşluğa yıldırım attım ya. Ya ben bu maçı kazanacağım. Bu hatamı ben şeysiz bırakmam arkadaşlar. Bekleyin. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Bu maçı kazanacağız. Hiç merak etmeyin. Dur bakalım. Bu maçı kazanacağım abi ben. Vurma bir daha. Bu maçı kazanacağım arkadaşlar. Varım yoğumu attım oraya. Oku bence kuleye atsan daha mantıklıydı. Oraya dondurma attım. Biraz sıkıntı bence senin için. Felaket kulesine karşı yolladık şeyimizi. Şu an yapabileceği hiçbir şey yok rakibin arkadaşlar. Kazandık. Kazandık. Zorla da olsa kazandık. Vur vur vur. Aa, o geri döndü. Neden geri dönersin ki? Abi ben yemin ederim çıldıracağım. Yıldırım atacağım diye şey atıyorum sürekli. Yanlış kartları atıyorum. Hayır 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 hayır. No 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 no.